Merhaba sevgili arkadaşlar, Birsence Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Bugünkü örgü anlatımımda yine yeni model yaptığım bir patiğimin yapılışını sizlerle paylaşacağım. Bu, bu ve bunun gibi patikler yapmak istiyorsanız kanalımda yeni modeller çok arkadaşlar. Hiçbir yerde bulamayacağınız çeşit çeşit modellerim var. Tavsiye ederim. Bu patiğim yine otuz yedi otuz sekiz numara ayaklar için dikişsiz bir patik modeli oldu. Bu patiğimi yapmak için iki tane rengim var. Kristal e, beyaz ipim var, pembe patiklik ipim var. üç numarada şişim var arkadaşlar. Şimdi geçelim yapılışına. Videoma geçmeden önce bana abone olup beğeni ve yorum da yaparsanız çok sevinirim. Şişimize yirmi ilmek atıyoruz. Bu şekilde yirmi ilmeği yirmi dört sıra haroşa örüyoruz arkadaşlar. Ben yirmi ilmek atıp yirmi dört sırada örüp geliyorum. yirmi ilmeği yirmi dört sıra haroşa ördüm. Şimdi patiğimin tersindeyim. Simli ipimi bağladım. Renk geçişinde örüyorum kenar ilmeğini de. Bu sıramı tamamlayıp bir sırada düzünden ters olarak geliyorum. Bir sürede tersinden ters olarak gidiyorum. Düzünde e, modelimi kuruyorum. Beyaz iple üç şiş örüyoruz. Bir tersinden, bir düzünden, bir de tersinden ördük beyaz iple. Şimdi modeli yapıyorum. İlk ilmeği örmeden alıp bir ilmek örüyorum. Bir artırıyorum. iki tane birlikte örüyorum. Bir artırıyorum. iki birlikte örüyorum. Kenar ilmeğin düzünden örüp geri dönüyorum. İlk ilmeği örmeden alıp bütün ilmekleri ters örgü yapıyorum başa kadar. Bir sırada düzünden ters örgü yaparak geliyorum. Beyazla modeli tamamladım. Pembeyle devam ediyorum.
Beyazla iki ilmek kalana kadar pembeyle ördüm. Geri dönüyorum iki ilmeği örmeden. Yine sıra sonuna kadar ters örgü yapıyorum bütün ilmeklere. Kenar ilmeğini düzünden örüp geri dönüyorum. İlk ilmeği örmeden alıp iki pembe ilmek kalana kadar devam örüyorum. İki ilmek kaldı, iki de beyaz vardı. dört ilmekle geri dönüyorum. Başa kadar gitmiyorum. Yine ilk ilmeği örmeden alıp sıra sonuna kadar ters örgü yapıyorum. Bu sıramı da tekrar başa kadar örüp şurada yine iki ilmek kalınca geri döneceğim arkadaşlar. iki, dört, altı ilmek olacak. Sonra sekiz ilmek, sonra on ilmek, sonra on iki, on dört, on altı, on sekiz ilmek öreceğiz. Böyle geri dönerek ikişer ikişer geri döneceğiz. Burada iki ilmek kaldığı zaman beyazla devam edeceğiz. Bu şekilde yapıp geliyorum. Burada iki ilmek kala geri dönüyoruz. Şurada iki beyaz örmedik, iki pembe örmedik. Şimdi bu sırada iki pembe örmeyeceğiz. Bir dahaki sırada yine iki pembe örmeyeceğiz. Geri döneceğiz hep böyle. Burada iki ilmek kalana kadar bu işlemi yapıyoruz. Bu şekilde yaptık arkadaşlar. Beyazı bitirince pembeyle beyazdan iki ilmek kalana kadar ördük. Geri döndük. Sonra pembeden iki ilmek kalınca geri döndük. Tekrar iki ilmek kalınca geri döndük. Bu şekilde burada iki ilmek değil dört ilmek kaldı arkadaşlar. iki sandıydım. Ben şöyle sayıyorum. iki, dört, altı, sekiz sıra son sırayla haroşa oluşunca beyaza geçiyorum. Şimdi beyazla devam ediyorum. Beyazı da alttan her iki sırada bir ördüm arkadaşlar. İpimiz uzamasın kenarda diye. Bütün ilmekleri beyazla sıra sonuna kadar örüyorum. Sıra sonuna kadar ördüm. Bu sıramda da sıra sonuna kadar yine ters örgü yapıyorum. Bu sıramı tamamlayıp bir sırada tersinden iki ilmek kalana kadar örüp geliyorum. iki ilmek kalınca geri dönüyorum beyazda da. İlk ilmeği örmeden alıp bir artırıyorum, yine iki tane birlikte örüyorum. Bir artırıyorum, iki tane birlikte örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Her artırmadan sonra ilmeklerinizi sayın arkadaşlar. Ya fazla ya eksik olabilir. Ona göre artırma eksiltme yapabilirsiniz.
Bu şekilde tamamladım. Yine şimdi bir sıra tersinden örüyorum. Bir sırada düzünden örüyorum. Bu sıramı başa kadar ördüm. Geri dönüyorum. Sıra sonuna kadar beyazları yine ters örgü yapıyorum. Beyazla modeli tamamladım. Pembeyle devam ediyorum. Pembeyle yine beyazdan iki ilmek kalana kadar ters örgü örüyorum bütün ilmekleri. iki ilmek kaldı, geri dönüyorum. Bu sıramı da başa kadar ters örgü yapıyorum. Patiğimiz ters örgüden oluşuyor arkadaşlar. Haroşadan oluşan bir model. Bu sıramı başa kadar gidip geri geldim. Yine iki ilmek kalınca geri dönüyorum arkadaşlar. Model sanırım anlaşılmıştır. Bu şekilde bu şişimizi de tamamlayacağız. Şu sıraları sayalım. iki, dört, altı, sekiz sıra haroşa olunca beyaza geçiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde ben beş tane beyaz olana kadar yaptım arkadaşlar. Aynı şekilde devam edeceğiz. beşinci beyazdan sonra haroşa örgüye geçeceğiz. Artırmayacağız daha. Bu şekilde örüp geliyorum. beşinci beyazdayım arkadaşlar. Beyazın ilk sırasında sıra sonuna kadar örüyoruz. İkinci sırada iki ilmek kalınca geri dönüyorum. Bu şişimi sıra sonuna kadar ters örgü yapıyorum. Bir sırada tersinden ters örgü yaparak geliyorum. Burada iki ilmek kalınca geri dönüyorum. İki ilmek kaldı, geri dönüyorum. İlk ilmeği örmeden alıp yine bir artırıyorum. İki tane birlikte örüyorum. Bir artırıyorum, iki tane birlikte örüyorum. Şöyle sayayım: iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi ilmek. Burada artırmıyorum. Artırırsam yirmi bire çıkıyor ilmek.
Bu şekilde modelimi yapıyorum. Şimdi tersinden bir sıra gidip bir sırada düzünden gidiyorum. Beyazla modelimiz bitiyor artık. Pembeyle devam edeceğiz. Bu sırada da beyazı örerken başa kadar gidiyorum. Sonuna kadar buradan geri dönüyorum. Beyazlarda tek bir sırada iki ilmek bırakıp geri döndüm. Diğer sıralarda başa kadar devam ettim arkadaşlar. Bu şekilde modelimiz oluştu. Beyazla modelimiz bitti. Artık pembeyle devam edeceğiz arkadaşlar. Bu taraf gibi yirmi dört sıra pembeyle haroşa öreceğiz. yirmi dört sıradan sonra bitirme işlemini yapıp bu kenarını devam edeceğiz. yirmi dört sıra örüp geliyorum. yirmi dört sıra haroşa ördükten sonra bitirme işlemini yaptım arkadaşlar. İpimi kesmiyorum. Buradan ilmek çıkartmaya devam ediyorum. Şu kenarı için ilmek çıkartıyorum. Şöyle şöyle göstereyim. Şuralardan birer ilmek çıkartıyorum. Bu şekilde buraya kadar ilmek alıyorum. elli dört ilmek oldu bir önceki patiğimde. Buna da elli dört ilmek alarak devam ediyorum. İlmeklerimi tamamladım. elli dört ilmek oldu şişlerimde arkadaşlar. Şöyle yirmi dörter ilmek pembeden alıyoruz. altı ilmek de ortadaki beyazlardan alıyoruz. elli dörde tamamlanıyor. Bu elli dört ilmeği üç sıra haroşa örüyoruz. Bu şekilde üç sıra örelim. Şimdi bir sırası oluşuyor. üç sıra örelim. Şöyle üç sıra haroşayı da ördüm arkadaşlar. Bitirme işlemine geçiyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Tekrar ördüğüm ilmeği geri takıp tekrar ikisini birlikte örüyorum. Bitirme işlemi böyle devam ediyorum.
Bitirme işlemini yaptıktan sonra taban yapımına geçiyorum arkadaşlar. Şöyle şu ortadaki beyazın tam yanından ilmek çıkartmaya başlıyorum. bir, iki, üçüncü sıradan ilk ilmeği çıkartıyorum. İpimi şöyle bağlıyorum. beş oldu. altı, yedi, sekiz. sekiz ilmekle taban yapımına başlıyorum. sekiz ilmeği bir sıra ördüm. Buradan kenardan ilmek çıkartıyorum. Geri dönüp çıkarttığım ilmekle kenarındakini birlikte örüyorum. Bu taraftan da ilmek çıkartıp kenarındakiyle birlikte örüyorum. Geri dönüyorum. Bu şekilde arkadaşlar devam öreceğiz artık. Şöyle yine bu göz göz olan yerlerden ilmek çıkartıyoruz. Çıkarttığımız ilmekle kenarındakini birlikte örüyoruz. Şöyle göstereyim tabanını. Bu sekiz ilmeği bu beyaz model bitene kadar yapıyorum. Sonra altıya düşüyorum sekiz ilmeği. İki kenardan birer tane eksiltiyorum. altı ilmekle devam ediyorum. Bu şekilde örelim. Tabana devam ediyorum arkadaşlar. Topuğa geldim. Şu beyaza kadar sekiz ilmekle, beyazdan sonra altı ilmekle devam ettim. Şimdi iki sıra, şöyle iki sıra, bir iki sıram kaldı. Burada da yine eksiltme yapacağım. Topukta da üç ilmeğe düşüreceğim. Bir tane eksilttim.
Çıkarttığım ilmekle kenarındakini birlikte ördükten sonra ikisini birlikte tekrar örüyorum. dört ilmeğe düşürdüm. Burada bir daha eksilteceğim. üç ilmekle devam edeceğim arkadaşlar. Bir dahakini de öbür sıramda yapacağım. Şuradan son ilmeğimi çıkarıyorum. Burada bir eksiltme daha yapıp üç ilmekle devam edeceğim artık. Bu modelde arkadaşlar topuğu böyle yaparsak ayakta daha güzel duruyor. altı ilmekle devam etseydik biraz bol oluyor. Topuk kısmı kaba duruyor. Onun için bu şekilde yaptım. Çok şık durdu ayakta. Şimdi artık bu kenarlardan ilmek çıkartıp devam örüyorum. Yine aynı şekilde çıkarttım ilmekle kenarındakini birlikte örüp devam ediyorum. Bu kenardan da ilmek çıkartıyorum. Şöyle göstereyim topuğu da. Bu şekilde devam örüyorum. Şuralara gelince iki ilmeğe düşürüyorum. Alt tarafı patiğimizin biraz daha dar olsun diye. Şuralarda iki ilmekle devam ediyorum. Bu şekilde örelim. Topuğu da yaptım arkadaşlar. Son ilmekleri çıkarıp bitiriyorum. İpimi kesip ayağıma giydirip geliyorum. Böylelikle bir videomun daha sonuna geldim arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşene kadar Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.